Arkadaşlar şu ana kadar Türkiye'de yapılmayan bir şeyi yapacağız. Daha doğrusu hani hiç denk gelmediğiniz bir şey. Yerinde oto ekspertiz.
Bu bize zaten gerekli açıklamayı anlatacak. Attığımız renk sarı. Perde airbag'lerinden başlayalım. Perde airbag'lerine bakın, kendi orijinal bantları duruyor. En son kontrolümüzü yaptığımızda da tekrar ışıkla bakıyoruz. Boya fabrikanın atıldığı boya, ekstradan atılan bir boya gözükmüyor. Aracın beynine bağlandık. Şanzımanda, motorda herhangi bir arıza kodu var mı yok mu ona bakacağız. Şimdi aracın yol testine çıktık. Şanzıman vites atımlarına, aracın çekişine, performansına bakacağız. Buranın ismi Uçan Yol. Zaten herkes uçarak gidiyor. Evet, araba zaten abi orijinal. Çoğu parçası orijinal. Bir sol ön çamurlukta bir ayar izi var. Bir de araca pastacılığa yaparken sağ ön çamurluk üst kısmını yakmışlar.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızdan Meriç var. Meriç, videomuza hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Meriç'le beraber bir araç çekimi yapacağız ama ne çekimi yapacağız diye soracak olursanız arkadaşlar şu ana kadar Türkiye'de yapılmayan bir şeyi yapacağız. Daha doğrusu hani hiç denk gelmediğiniz bir şey. Yerinde oto ekspertiz. Normalde arabaları ekspertize götürürken yani biz götürüyorduk. Ama devran biraz değişti, artık onlar geliyor. Şimdi Meriç kardeşimiz bize nasıl yapıldığını anlatacak. Meriç, bize işinden bahseder misin?
Şimdi araç neredeyse yerinde oto ekspertiz yapıyoruz dediğimiz mevzu şöyle başlıyor.
Evet.
Siz aracı buluyorsunuz. Araç nerede, yer, zaman fark etmeden nasıl bir ekspertiz merkezinde ekspertizde raporlu bir şekilde araca baktırıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde aracın başında da o şekilde bakıyoruz. Şimdi bu Türkiye genelinde mi diyeyim artık İzmir genelinde mi diyeyim, hani kimsede olmayan bir projeyi biz gerçekleştirmek istiyoruz şu an.
Evet.
Onun için de seninle zaten irtibata geçtik.
Evet. Doğrudur.
Durumu zaten müşterilerimize de yani insanlara da bunun nasıl bir şey olduğunu açıklayacağız seninle beraber.
Hı hı. Hani bu işi tam olarak nasıl yapıyor, yaparken hangi ekipmanları kullanıyor, bunu göstereceğiz Meriç'ten. Şimdi Meriç, atıyorum adam Bornova'da.
Evet.
Sen Buca'dasın. İşi var, gidemiyor, ekspertize gidemiyor. O ara seni mi arıyor? Nasıl oluyor?
O ara beni arıyor. Aracı söylüyor şurada burada olduğunu. Pek zaten işten zamanı olmadığı için hani aracı yönlendiriyor. Araca bakıyoruz. İstiyorsa aracın gerekli fotoğraflarını çekiyoruz.
Evet.
PDF kodu olarak arabaya baktıktan sonra aracı PDF kodu olarak WhatsApp'tan müşterimize atıyoruz. Attığımız anda da zaten telefon görüşmesiyle beraber aracın ne olduğunu anlatıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi bu bizim müşterimiz derken bir abimiz bir araba alıyor arkadaşından ama arabada ne olduğunu bilmiyor. Söze karşılık alıyor. Zaten şu zamanda hep söze karşılık araba alınan arabalarda hep sıkıntısı çıkıyor. Sevdiği bir güvendiği bir arkadaşıymış.
Evet, evet.
Şimdi aracı da ilana koymuş. İlanda neyi var ne yok diye bilmedikleri için, soru sordukları için beni aradı. Meriç dedi bir araba var dedi, ilanı atacağım dedi. Çok soru soruyorlar dedi. Boyasının değişimini, bir de kilometresi fazla olduğu için araç hakkında bilgi almak istiyorlar dedi.
Evet.
Beni aradı, dedi ki şu şekilde dedi, aracı dedi bakabilir miyiz? Tabii dedim, araca bakarız. Sana ben gerekli raporları hepsini anlatırım.
Hı hı.
İnternette rahatça gönül rahatlığıyla koyabilirsin. Soru sordukları zaman da abi dedim sen konuşmazsın, direkt dedim rapor atarsın da.
Evet.
Raporla gerekli şeyi zaten anlayabilir dedim.
Şimdi Meriç, hani bize iyi kötü anlattın. Bir de uygulamalı fasla geçelim.
Hı hı.
Tam olarak nasıl yapıyorsun? Bir de hep beraber bakalım. Hani izleyenlerimiz de görsün.
Tabii şu an aracın zaten kaportasında, boyasında, değişenine, her şeyine, direklere, şasine, podele, her şeyine bakacağız.
Evet.
Aracın motorun çalışma prensibine bakacağız. Yağ kaçakları, üflemesi, unusu, ona var mı ona bakacağız.
Evet. Evet.
Araç otomatik vites. Otomatik vites olduğu için de araca yol testi yapacağız. Arabayı bilgisayara bağlayacağız. OBD diagnostiğimizi yaz. Bütün arıza kayıtları falan zaten orada hepsi çıkıyor.
Hı hı.
Aracı da yol testi yapıp aracın çalışma prensibini, çekişine, vites atımlarına bakacağız. Şimdi aracımız dizel. Aracın çalışma prensibine bakacağız. Yani yağ yakma, üfleme var mı? Turbosuna, murbosuna, yağ kaçaklarına falan hepsine bakacağız. İlk önce conta kaçak testi dediğimiz silindir üst kapak testi var. Onu açıyoruz. Arabanın yedek su haznesine doğru atıyoruz. Bu bize zaten gerekli açıklamayı anlatacak. Attığımız renk sarı. Zaten renklendirme şekilleri var, şeması var. En son çıktığımızda ben size raporla beraber bunun rengini göstereceğim. Yedek su haznesine attık. Kapağımızı da kapattık. Evet, sonucu 10 dakika sonra zaten göreceğiz. Bakıyoruz. Dizel araba her zaman yağ çubuğundan üflemeyi yapar. Nasıl yapar? Bunu ancak gaz verdiğimiz zaman çekmesi lazım. Eğer ki gaz verdiğimizde çekiyorsa herhangi bir sorun yoktur. Eğer ki çekmiyorsa zaten herhangi bir sorun olduğunu belli ediyor. Bir 1500 gaz alabilir miyiz? 1500 devir. Ver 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 daha. Bak. Ver biraz daha. Tamam. Gördün mü? Dumanı çekti. Şimdi motorun da çalışma prensibine bakacağım. Ver 1500 devir.
Tamam. Araba kilometresine göre zaten bu arabaya daha önceden kapak yapılmış. Kapak yapıldığı belli oluyor. 1.6 dizel olduğu için biraz da enjektörleri biraz da sert çalışıyor. Ama herhangi bir yatak, egzantrik sesi gibi bir ses yok. Bir de aracın egzozundan çıkan dumana bakalım. Yağ dumanı var mı? Siyah duman var mı? Beyaz duman var mı? Bir tapa gaz alabilir miyiz? Tamam. Herhangi bir dumanla da karşılaşmadık. Zaten daha önce motor rektifiye edilmiş, çoğu parçası değişmiş. Baktığımız için de şimdi arabanın da kaportasına bakacağız. Kaportasından sonra aracı OBD beynine bağlayacağız. Herhangi şanzımanda mekanik kısmında bir arıza kodu var mı onu size söyleyeceğiz. Şimdi dış kaporta kısmına bakacağız. Herhangi bir boya değişen, ezik, çizik, atıyorum boyası düzeltme var mı onları kontrol edeceğiz. İşçilik burada herhangi bir makinayla değil, boya makinesi değil. Ustalık gerektiren bir iş varsa o da gözle bakmaktır. Çünkü şöyle söyleyeyim size, fabrikanın bir attığı desen var. Bir de dışarıdaki boyacı Ahmet'in, Mehmet'in atıyorum attığı bir desen farkı var. Biz o desen farkını ayırt edebiliyoruz. Boya sadece pratik. Ben ışıkla zaten buradan gereken detayı da görüyorum. Boyanın desenini de görüyorum. Abimiz arabayı almış boyasız diye ekspertizi de göstermemiş. Acaba bir sürpriz çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Dün geceden beri aklına düşmüş. Acaba bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Yani sözü itimat olarak almış. Aracın direklerine bakıyoruz. Herhangi bir boya yok da işimizi riske atmayalım. Kendi orijinal puntaları duruyor. Kapımız orijinal. Kapımızda herhangi bir boya değişen yok. Sol arka çamurlukta da öyle. Zaten kendi orijinal astar rengi puntaları duruyor. Zaten buna buradan bakarak da anlıyoruz. İç kısımlarında boya var mı? Onlara da bakıyoruz. Biraz detay isteyen bir iş. İlk önce zaten pratik olarak boya makinesiyle bakıyorum. Ya mikronu söylüyor ama kendimi garantiye almak için de en sonunda zaten gözle bir kontrol yapacağım.
Mesela aracın şöyle bakarak gösterebiliyor muyuz? Şurada yanık gibi bir şeyler var. Daha önceden pasta atmışlar. Pasta cila yaparken de orayı da yakmışlar.
Değişen değil yani, değil mi?
Yok, değişen değil. Ki zaten boya da yok üstünde. Oraya makineyle fazla üstüne durmuşlar. Evet, sol civatada bir ayar izi var. Arka civatada da öyle. Ama şu civataya geldiğimizde bu civatada herhangi bir oynama yok.
Şimdi kaputa bakıyoruz değil mi?
Evet, kaputumuzun mikronu stabil. Fabrikadan çıktığı gibi. Zaten bu Japon kısımlarının biraz daha mikronu düşük oluyor. Şuralarda taş izlerimiz var. Zaten kaputun deseni kendi orijinal desen. Birkaç tane boyası düzeltmeler yapmışlar. Mini onarım yapmışlar ama onlar pek fazla önemli değil. Panele bakıyoruz. Paneldeki puntolar orijinal. Zaten sağ sol tüfek saçı. Bunlar saç olarak geliyor. Geri kısmı plastik. Herhangi bir podelerde herhangi bir sıkıntı var mı ona bakıyoruz. Şaselerde üst kısımdan bakıyoruz. Alt kısımdan da bakacağız. Kaputumuzun zaten cıvataları da orijinal. Kaput da hatasız. Ön çamurluklarımızda da cıvatalarına herhangi bir anahtar değmemiş. Zaten sağ ön çamurluğumuz da orijinal. Diğer cıvatalara da bir bakalım. Diğer cıvatalarımızda herhangi bir oynama yok.
Tamam.
Ön panelde, radyatörde, ön tampon demirinde herhangi bir hasar yok. Kulelerde de herhangi bir oynama, hata, boya gibi bir vesaire gibi bir şey yok. Sağ ön çamurluğumuz dedik orijinal. Ama birkaç yerinde mini onarımlar var. Şöyle de göstereyim zaten mikronu. 70, 83, 70, 70, 80, 90 minimum, zaten maksimum 90'a kadar çıkıyor bu modellerde. Zaten herhangi bir boya gibi gözükmüyor. Desen de orijinal. Sonradan atılan bir boya yok. Ama arka çamurluğumuzda bir boya var gibi duruyor. Ona bakacağız. İlk önce bir değişenine bakalım. Puntalarımız orijinal. Kapı içlerinde herhangi bir hata, boya yok. Kapımız da orijinal. Ya kimi aracı 1 lira alıp bozuk parayla çiziyor. Altındaki astar rengine bakıyor. Zaten kapı değişik oldu mu içi de boyalıyor. Zaten bu Japonların kısmını çizdiğin yerden orijinal parça gri olarak da geliyor. Yani bunu biraz da ustalık isteyen bir iş Japonlarda. Öyle söyleyebilirim, zaten ekspertiz arkadaşlar bilir. Kapının megesleri, cıvataları hepsi orijinal. İçlerinde de boya yok. Arka çamurluğa geldiğimizde mikron biraz daha yüksek gösteriyor. Şöyle göstereyim. Arka kapının 70, 89, 98, 122, 135, 200. Zaten şuradaki rengi görebiliyorsunuz. Buraya bir macun atmışlar. Darbeden kaynaklı. Macun attığı için macun da kusmuş. Kustuğu için de bu rengi vermiş. Zaten şöyle baktığın zaman 767, 1.21, 878 olarak geçiyor. Araca boyasız demişlerdi bu arada. Şöyle baktığımız zaman da Tam şuraya kadar. Hani ben buradan görebiliyorum boyanın bittiği yeri. Siz görüyor musunuz bilemiyorum. Tam buradan arka çamurluk tam boyalı. Zaten alınan sürtünme vurulan yer, yapılan işçilik burada. Yani aracımıza boyasız dendi, bir parça boya çıktı. Bagaj kapakları zaten bunların plastik oluyor. Plastik kısımda da zaten boya gözükmüyor. Hani ekspertize gittiğiniz zaman da zaten arka bagaj kapağı plastik olarak geçiyor. Tavan saçının zaten puntaları da kendisi orijinal. Herhangi bir sıkıntı olmadığını gösteriyor. Bir de aracı kaldıralım. Alt taraftan da şaselere de bakalım. Şanzıman mekanik turbo kısmında herhangi bir yağ kaçağı var mı ona da bir bakalım. Daha önce zaten işi yapıyorduk. Genelde zaten çevreye çalışıyorum ben.
Evet.
Hani herhangi bir sosyal medyada falan reklam da vermiyorum. Paylaşım da yapmıyorum. Beni tanıyanlar çağırıyor. O onu tanıdığına göre, o onu tanıdığına göre böyle iş yapıyoruz. Kimi arkadaşlarımıza söylüyor, diyorum ki ya aracın altına nasıl bakıyoruz? Zaten araç baktığı zaman kendini belli ediyor. Şu şekilde de bir rampa yaptık. Aracın altını size de göstereceğiz. Merak ettiğiniz şeyleri. Bakalım hemen. Daha önce zaten şanzıman da kartelde açılmış. Arabanın işlem görmüş. Alt rotillerinde, aks körüklerinde, salıncaklarda herhangi bir sıkıntı da gözükmüyor. Diğer tarafa da bir bakalım. Bir viraj rotilinin kavuçuğu çıkmış. O da pek fazla zaten önemli değil. Bir krank bölgesinde bir terleme var. Bir de üst turboda bir terleme var. Öyle gözüküyor. Zaten şanzımanda, kartelde herhangi bir yağ kaçağı yok. Ama zaten dediğim gibi daha önce de işlem görmüş. Komple bar ve motor yapılmış. Bir aks keçilerinde hafif bir terleme var. O kadar da normal. Şuradan baktığımız zaman da şaselerde de herhangi bir sıkıntı yok. Aracın şasesinde herhangi bir sıkıntı yok. Sağ şasede, şase kolunda. Radyatör ayağı, alt ayağı. Dediğimiz gibi şanzıman bir iç aks keçisinin orada terleme var. Kartelde zaten şanzıman da daha önce açılmış. Şu dip kısımda da krank bölgesinde bir yağlamalar, terlemeler var, derece gösteriyor. Sol şasede de herhangi bir sıkıntı yok. Uç kısmı bağlantı noktasında da herhangi bir şey gözükmüyor. Şu şekilde tekrardan en son kontrolümüzü yaptığımızda da tekrar ışıkla bakıyoruz. Boya fabrikanın atıldığı boya, ekstradan atılan bir boya gözükmüyor. Aracın beynine bağlandık. Şanzımanda, motorda herhangi bir arıza kodu var mı yok mu ona bakacağız. Şu an bağlanıyor.
Aracı buldu, şasi numarasını okuyor. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim, aracın kimliğini gösteriyor. Tabii bundan daha önceden daha oluşan arıza kodları da aynı şekilde kayıtlı olarak beyinde de kalıyor. Zaten herhangi bir arıza kodu varsa bize cihaz onu söyleyecek. Ya tabii müşteriler ne isterse biz ona göre yapıyoruz. Kimi kaportasını söylüyor, kimi de motoruna baktırmak istiyor. Kimi OBD beynine bağlanmak istiyor. Diyor aracına bir arıza lambası yandı, arıza ışığı yandı diyor. Bu ne için yandığını bilmediği için hani bize söylüyorlar, biz geliyoruz aracın beynine bağlıyoruz. Herhangi bir zaten bir arıza kodu varsa ona bakıyor. Şimdi kimi müşterimiz direksiyonu sökmesini istiyor. Söküp arkasındaki tarihe bakıyoruz, perdelere bakıyoruz. Ama bunda sökecek bir şey yok zaten, desen kendi orijinal deseni. Araç sahibi de sökmemizi istemedi. Zaten dışarıdan bakabilirsin dedi. O kendisine aracın boyasız olduğunu biliyor ama boyasız olduğu da airbag patlamayacağı anlamına da gelmiyor. O yüzden bizden de biz de sökmüyoruz. Size şimdi aracın airbaglerini göstereceğim. Perde airbag'lerinden başlayalım. Perde airbag'lere bakın, kendi orijinal bantları duruyor. Buraya baktıktan sonra emniyet kemeri dirençlerine bakacağız. Soketler orijinal, soketlere atılan herhangi bir direnç gözükmüyor. Arka perdelere de bakalım. Arka perdeler de orijinal. Arkada da herhangi bir şey gözükmüyor. Ya zaten dediğim gibi araç kendini belli ediyor. Tabii biz yine garanti olmasını sağladığımız için tekrardan bakıyoruz. Koltuk airbaglerinde zaten şöyle söyleyeyim. Dikiş kendi orijinal dikişi bunun. Yani patladığı zaman da zaten orijinali gibi olmuyor. Bunu anlayabiliyoruz. Sağ tarafın emniyet kemer direncine baktığımız zaman şu şekilde göstereyim ben. Dirençte herhangi bir kemerde, tokalarında oynama yok. Yani herhangi bir tabiri caizse bir direnç yok. Ön göğüslük kısmına geldik. Göğüslük orijinal. Üst taraftan öyle gözüküyor. Yan taraftan açtığımız zaman zaten yılan kamerayı sokacağım. Airbag'i de oradan görebiliriz. 3 farklı kamera var. Önde, sağda, solda. Bunu zaten istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Yani ön göğüslüğe baktığımızda da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Airbag üstünde duruyor. Soketlerinde de herhangi bir sıkıntı yok. Zaten daha önce hiç açılmamış, işlem de görülmüş. Zaten açılan airbag, işlem gören airbag zaten kendini belli ediyor. Bilmiyorum, ben burada görebiliyorum. Siz o ekranda görüyor musunuz? Herhangi bir sıkıntı da gözükmüyor şu an. Yanma odasının test sonucunu göstereceğiz. Dediğim gibi zaten şablon burada. İlk başta attığımız renk sarıydı. Çıkan rengi şimdi hep beraber göreceğiz. Aradan bir 10 dakika 15 dakika geçti. Araba zaten kendi devir dayımını yaptı.
Sonucu aldık. Açık turuncu hafif kaçaklığı görüldü. Zaten bu arabanın motoru rektifiye edilmiş, komple motor yapılmış. Ama bu EGR'den kaynaklı olduğunu tahmin ediyorum. Zaten contası yanık bir aracın çalışması da farklı oluyor. Dediğimiz gibi conta kaçak testinin sonucu açık turuncu hafif kaçak diye sonucu aldık. Aracı OBD'ye bağladık. Zaten kendi sistemimizle burada her şeyi dijital ortamda yapıyoruz. Aracın motor, alt takım, boya, kaporta, mekanik kısmına hepsini doldurduk. Sıra OBD beyin taramasına geldik. Aracı bağladık. Yıl 2012 Nissan X-Trail diyor. Tanımlamaya basıyoruz. Şimdi zaten aracın motorun elektronik kısmında, şanzımanda herhangi bir hata kodu olduğunu bize söyleyecek. Zaten aracın genel olarak elektronik kısmı çok fazla olduğu için hani atıyorum sunroof'ta, elektrikli aynada, dijitalde, göstergede falan hepsini zaten bize sonuçlarını bu verecek. Aracımızı bilgisayara bağladık. Şanzımanla alakalı bir hata kodu var. Ona bakalım. Burada P17 F1 ortadan çizgi tire yani çift sıfır diyor mevcut. Bu şanzıman beyniyle alakalı olan bir hata kodu vermiş. Yani şanzıman beyninde herhangi bir sıkıntı var. Şimdi yola çıkıp yolda aracın şanzıman vites atımlarına, hızlanmasına, çekişine bakacağız. Bunu da zaten gerekli en son sonucunda sizlere de söyleyeceğiz. Zaten bunların hepsini rapora yazıp şimdi müşterimize detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdi aracın yol testine çıktık. Şanzıman vites atımlarına, aracın çekişine, performansına bakacağız. Zaten bunların hepsine baktıktan sonra müşterimize gerekli açıklama yapacağız. Şu an yol testine çıktık.
Aslında gidiyor ama.
Evet, bir de yokuş aşağı. Buranın ismi Uçan Yol. Zaten herkes uçarak gidiyor. Evet, bayağı bir dolu bir araç. Bayağı bir elektronik sisteme de sahip bir araç ya. Aslında ben bu araçları seviyorum. Şu an Tripton'u aldık aracı. Arabanın çekişi performansı güzel. Hani sen de hissedebiliyorsundur belki Salih.
Yo, gerçekten öyle.
Vites atımlarına hafif bir geçişlerinde sertlik var. Ama çekişine, performansına herhangi bir sıkıntı yok. Aracın yol tutuşu da güzel. Araba 352.000, 310, 395.000 kilometrede bu arada. Onu da belirtelim yani.
Ama motor performans olarak gerçekten iyi bir araç.
Evet, çekişi güzel. Ya şanzıman dört dörtlük değil. Vites atımlarında hafif bir sertlik var. Zaten bunu OBD beyne bağladığımızda da şanzımanla alakalı bir arıza kodu verdi. Şanzıman beyninde bunun bir sıkıntı var. Bak şu an titreme yapıyor.
Bak koduna bakacağım.
Şanzımanla alakalı.
Şanzımanın ama.
Yani şu anki kullanımına herhangi bir sıkıntı çıkartmaz. Ama çıkartmayacağı anlamına gelmez. Çünkü otomatik vites bir araba. Kapalı bir kutu. Yani bunu sen de alsan ben de alsam aynı şekilde binsem zaten ileride bir sıkıntı çıkartacak. Ama işte abimiz bu şekilde kullanıyor. Onun bilgisi var mı yok mu onu bilmiyoruz. Biz zaten şimdi araç sahibinin başına gidiyoruz. Raporu bir şekilde gerekeni anlatacağız. Neyi var neyi yok her şeyini söyleyeceğiz.
Ya biz ne alıcıdan ne satıcıdan yanayız. Araç neyse onu söylüyoruz. Ben yani şöyle söyleyeyim sana Salih, akşam kafamı yastığa koyduk mu rahat uyuyan bir insanım.
Evet.
Zaten çoğu insanlar da tanıyor beni. Dediğin gibi ben sosyal medyada açılan bir insan değilim. Kendi çevremde bu işi yapıyorum. Sağ olsunlar bana güveniyorlar. Hemen bir telefon açıyorlar. Abi diyorlar şurada diyor bir araba var, gidelim mi? Tamam olur diyorum, gidiyoruz. Aynı şekilde araçta bu şekilde nasıl yaptıysak tabii onun ben sunuyorum paket sistemi. Nasıl bakmanızı istiyorsak o şekilde bakıyoruz. Geçenlerde de bir arkadaşımız vardı. Telefon açtı. Abi dedi Aydın'da dedi bir araba var dedi. Gidip dedi bakabilir miyiz dedi.
Hı hı.
Olur dedim, gidelim bakalım. Dedi arabada dedi iki parça dedi değişen olduğunu söylediler dedi. Hani ben dedi şey de koymayacağım, ekspertize de koymayacaktım dedi. Hani onun parasına göre bir ticaret yapmış bilmiyorum artık arasında o arabayı alacağım dedi. Şans eseri de beni aradı. O gün de tabii herhangi bir randevum, bir meşgul bir durumum yoktu. Beraber gittik, araca baktık. Araç sağ önden çeyrek ekli. Ekli olduğunu söyledim. Hani arabanın dört dörtlük olmadığını da gösterdim. Çocuk bana dedi ki ya abi dedi Allah dedi razı olsun. Ya sen dedi nasıl dedi aklıma geldiysem iyi ki dedi seni aramışım. Yani beni aramasa arabayı alacak. Arabada sağdan da ekli. Bunun satanın da haberi yok. Satana da ben gerekli durumu da gösterdim. Neyin ne olduğunu da. Tabii satan da şok oldu.
O da beklemiyordu herhalde.
Ya tabii o da beklemiyordu. İki parça değişen diye almış. Tamam, iki parça değişen var ama sağ taraftan araba çeyrek ekli.
Evet arkadaşlar, az önce Meriç'le beraber aracın ekspertizini yaptık. Şimdi satıcı abimiz, ben alıcıyım. Ekspertize gidecek zamanım olmadığı için Meriç'i aradım. O da sağ olsun geldi. Abim bana boyasız olduğunu söyledi.
Boyasız, evet.
Ama bir boyası çıktı değil mi Meriç?
Evet.
Aynen.
Abi de arabayı tekrardan göstermeden almış. Boyasız olarak biliyormuş. Zaten arkadaşın sözüne itimat ederek almış.
Tabii ben arkadaşımdan
Evet.
Araba zaten, evet araba zaten abi orijinal.
aldım.
Çoğu parçası orijinal. Bir sol ön çamurlukta bir ayar izi var. Bir de araca pastacılığa yaparken sağ ön çamurluk üst kısmını yakmışlar.
He.
Bir sağ arka çamurluğun tekerlek hizasında orada bir boya var. İnce bir boya var. Zaten ufak bir iş yapmış ama genel kalıbına baktığı zaman ince bir boya var.
Evet.
Şaselerde, podyelerde, direklerde herhangi bir sıkıntın yok. Zaten açıklama kısmında size de raporu da anlattım. WhatsApp'tan bakabilirsin. Ben tek telefondan anlatayım. Zaten ben gittikten sonra bakabilirsin. Sol ön çamurlukta ayar izi mevcut dedik. Araçta ezikler, çizikler, kısım yerlerde boyasız onarımlar var. Mekanik kısmına geldiğimiz zaman da şöyle söyleyeyim. Aracın mekanik kısmında da zaten arabaya yeni motor yaptırdın abi.
Yaptık, evet. Motor yaptık, yeni yaptık. Bir ay oldu.
Evet, zaten belli oluyor. Araçta yağ yakma, üfleme, vuruntu tarzında herhangi bir şey yok. Zaten videoda bunu biz açıklamalı bir şekilde anlattık, ettik. Bir zaten kilometresine göre enjektörler sert çalışıyor. Bir yakıt sistemi kontrol diye not aldık. Motor şanzıman işlemli. Turbo borularında arka krank keçisinde terleme var. Aracın airbaglerine baktık. Perde airbagleri, koltuk airbagleri, direksiyon airbag'i, ön göğüslük airbag'inde herhangi bir sıkıntı yok. Zaten bunu videoyla kameralı bir şekilde anlattık. Airbag tesisatı sağlam yazdık. Kayışlar bölgesinin yüksek devirde hafif ses var. Araca genel bakım, servis kontrolü, bir de yol testi diyor önerdik. Alt takıma baktığımızda ise alt takım diskler, balata kullanım bağlı aşınmalar var.
Sağ sol iç aks keçesinde terlemeler var. Bir viraj rotu var. Viraj rotunun orada o plastik kauçukta hafif bir yıpranma var.
Evet.
Ama şu an zaten direksiyonda herhangi bir sıkıntı da yok. Bir boşluk da yok. Bilgin olsun abi. Aracı yol testi yaptık. Aracın performansı, çekişi güzel. Vites geçişleri hafif sert ama araba ikinci, üçüncü viteste bir titreme yapıyor. Bunu OBD beynine bağladığımız anlamda şanzıman beynine bir arıza kodu verdi.
Evet.
Bilgin var mıydı bunun abi?
Onun var.
O şanzıman beyninin değişmesi gerekiyor.
Aynen.
Ama çekişine, mekişine, performansına herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Conta kaçak testi yaptığımızda da herhangi bir kaçak karşılaşmadık. Hafif bir kaçak var. O da EGR'den kaynaklıdır. Zaten o da normal. Önemli olan zaten sarı, attığımız renk sarı, aldığımız renk de turuncu. Zaten çok kaçak olduğu zaman kıpkırmızı oluyor. Seninki de hafif bir kaçak var. O da dizel araba EGR'den kaynaklı da olabilir abi.
Aracı alırken mesela ekspertize sokup mu aldın yoksa?
Yok, ben arkadaşımdan aldım.
Evet.
Baktırmadım.
Baktırmadan aldın değil mi?
Evet. Güvendim, aldım ben arkadaşımdan.
<laughs> O zaman o bir bayağı arkadaşında oldu değil mi?
<laughs> Onda oldu. Belki de kaza yok. Ben hiç kaza yapmadım.
Hiç kaza yapmadım.
Yok. Yani arabayı arkadaşımdan aldım. Ekspertiz yapmadık. Ama Meriç şimdi baktı.
Vallahi bayağı bir şey çıktı ya. Bence biraz çıktı değil mi Meriç? Hani senin de görüşünü almak istiyorum sonuçta.
Ya şimdi hani
Hani tarafsızsın, onun da farkındayım.
tabii söze itimat ediyor. Murat abi sözüne itimat etmiş, ona göre almış ki Allah'tan da fazla bir şeylerle karşılaşmadık yani arabayla. Olabilir yani çok başımıza geldiği için bu durumlar.
Evet. Şimdi Murat abim aracına baktık hep beraber. <laughs> Yol tutuşu falan çok hoşumuza gitti.
Evet.
Hani onda hiçbir sıkıntı yok.
Arabası güzel.
Güzel.
Ama bana biraz yakacak gibi geldi. Cebimde yok. Çünkü o şanzıman olayında 30 bin lira masraf var.
30 kaç para?
45 45 50. 45 diye biliyorum ben.
Sen sormuş muydun abi onu?
Sordurdum ben bir kere. 45 dediler.
5 mi dediler abi?
Yani hani zaten şöyle bir şey var. Aracı diyorlar ya, babandan alsam bile göstereceksin.
Baktıracağım.
Aynen.
Bundan sonra
Bundan sonra baktıracaksın abi.
Meriç'i çağırıyorsun.
Bundan sonra ekspertize de gitmiyoruz, Meriç'i çağırıyoruz.
Nerede olursan Meriç.
<laughs>
Buradayız. Gel bu arabaya bak.
Evet.
Ondan sonra alıyoruz.
Zaten olayın güzelliği bu tarafında. Hani hiç uğraşmıyorsun, direkt çağırıyorsun, ekspertizini yapıyor.
Aynen.
Ki Meriç sağ olsun, hani gözümüzden kaçan çoğu detayı Meriç yakaladı yani.
Evet.
O konuda çok teşekkür ediyorum Meriç.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar gerçekten bu olay İzmir'de, hatta Türkiye'de sadece Meriç'te olan bir olay. Hani tavsiye ediyorum. Telefon rehberinizde olsun diye ben simülasyon olarak Meriç'in numarasını da geçireceğim. Raporu çıkardı Meriç sağ olsun. Hani araçta ne var ne yok hep beraber baktık. Onun dışında Meriç, videomuza katıldığın için çok teşekkür
Böyle isim, numara falan silersin Murat abinin, çünkü herkes göreceği için gerekli açıklamayı zaten raporda yazıyor.